Merhabalar Scroll T V izleyenleri, yeni bir Davat bölümüyle daha karşınızdayız. Ben Melih Bilgin ve yanımda arkadaşım Ali Yavuz Şahin'le birlikte yeni bir telefona birlikte bakacağız.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Ee, son dönemlerde biliyorsun akıllı telefonlar oldukça popüler.
Hı hı.
Ee, Turkcell'de biliyorsun e, Maxi Plus beş adını verdiği bir akıllı telefonu, orta seviye bir akıllı telefonu geçtiğimiz günlerde çıkarmıştı.
Hı hı.
Hemen bunun akabinde firma bir tane de üst seviyeye yakın performans gösteren e, profesyonellere uygun, yani iş e, yerinde kullanacaklara, kurumlarında kullanacaklara uygun bir akıllı telefon daha piyasaya çıkardı.
Hı hı.
Ve biz de hemen e, ürünü test edip deneyimlerimizi izleyenlerimize aktarmak istedik.
Hı hı.
Bu yeni ürünün adı MaxiPRO beş. Telefona ilk baktığımız zaman ilk dikkat çeken özelliği geniş ekranı.
Hı hı.
Turkcell bu akıllı telefon üzerinde dört inç bir ekran kullanmış. Bunun yanı sıra işlemciye de baktığımızda bir nokta dört gigahertz'lik gibi yüksek performans veren Qualcomm bir işlemci kullanıldığını görüyoruz. İşletim sistemi olarak Android dört sıfır tercih etmiş Turkcell bu akıllı telefon üzerinde. Buna ek olarak telefonun üzerinde iki tane kamera bulunuyor. Arka bölümde sekiz megapiksellik bir kamera var. Ön bölümdeki kamera ile kolaylıkla e, internet üzerinden görüşmelerini veya üç G üzerinden görüntülü görüşme gerçekleştirebiliyorsun. Bunun yanı sıra telefonun ağırlığı yüz kırk gram. E, normalde dört inç akıllı telefonlara baktığımız zaman da yüz kırk, yüz elli, yüz altmış gram ağırlığında olduklarını görüyoruz.
Hı hı.
Bu da ortalama bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Ürünün, hani söyledim ya başta, yüksek performansa sahip bir ürün olduğunu belirtmiştim.
Hı hı.
Tabii ki şunu hemen belirtelim izleyenlerimize. Hani yüksek performans deyince akla şu an Samsung Galaxy S üç geliyor.
Hı hı.
H T C'nin One serisi One X geliyor.
Hı hı.
Tabii bunların performansları oldukça üst seviyelerde. Çünkü üzerlerinde kullanılan platform çok farklı. dört çekirdeğe sahip işlemciler var üzerinde. Tabii ki onlarla karşılaştıracak seviyede değil. Fakat Turkcell'in bu telefon üzerinde kullandığı bir nokta dört gigahertz'lik Qualcomm işlemcisi günümüzde akıllı telefonlar üzerindeki çift çekirdekli işlemcilerin performanslarına rakip olabiliyor. Bunu benchmark testlerimizde gözlemledik.
Hı hı.
Ürünün üzerinde dört gigabayt dahili depolama birimi bulunuyor. Bu ne anlama geliyor? Yani e, telefonun üzerinde değiştiremeyeceğim bir dört gigabaytlık depolama birimi var. Bunun yanı sıra e, üzerinde bulunan micro S D kart yuvası sayesinde otuz iki gigabayta kadar ek depolama alanı telefona ekleyebiliyorsun. Turkcell bu ürünle birlikte dört gigabayt da micro S D kart veriyor sana.
Hı hı.
E, bu sayede telefonun toplam depolama birimi sekiz gigabayt oluyor. Hemen burada donanımlardan bahsederken şunu da belirtelim. E, ekranın çözünürlüğü sekiz yüz elli dört çarpı dört yüz seksen piksel.
Hı hı.
E, tabii ki son dönemlerde daha büyük e, çözünürlüklere sahip ekranlara rastlıyoruz ama dört inçte bu, bu tarz bir çözünürlük ideal olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Hani bir tablet olsaydı tamam düşük olabilirdi bu çözünürlük ama dört inç bir ekrandaki bu çözünürlüğün gayet iyi performans ser-, sergilediğini buradan izleyenlerimize de belirtelim.
Hı hı.
Turkcell MaxiPRO beş ile yeni uygulamalar da sunuyor kullanıcılarına. Hani özellikle videomuzun başında söyledim, iş kullanıcılarına yönelik uygulamalar var.
Hı hı.
Telefonun üzerinde e, bu Akıllı telefona özel bir uygulama geliyor. İşim Özelim adında bir uygulama. Bu İşim Özelim adındaki uygulama sayesinde gündelik hayatta kullandığınız telefonu aynı zamanda iş yerinize de kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Hı hı. Bu uygulama normal sizin iş yerinizdeki bilgileri kolaylıkla şifreleyebiliyor, şifre altına alabiliyor ve başkaları tarafından ele geçirilmesini engelliyor. Bu sayede normal gündelik hayatta kullandığınız telefonu sizin iş telefonunuzdan ayırmış oluyor ama aynı cihaz üzerinde kullanmış oluyorsunuz. Hı hı. İşim Özelim uygulamasına istiyorsan bir göz atalım. Uygulamayı ilk açtığınızda normalde sizden gerekli bilgileri istiyor. Mail adresinizi kaydediyorsunuz. Takviminiz varsa onu senkronize ediyorsunuz. Ardından tekrar uygulamanın başına dönüyorsunuz. İlk açtığınızda karşınıza bir şifre ekranı çıkıyor. Hı hı. Bu şifreyi girmeden kesinlikle bilgilerinize ulaşılamıyor. Yani telefonu kaybetseniz dahi kimse sizin bilgilerinize bu şifreyi bilmeden ulaşamaz. İstiyorsan şifreyi girelim. Şifreyi girmemizin ardından normal Android arayüzüne benzer bir arayüz karşımıza çıkıyor. Bu İşim Özelim uygulamasının arayüzü. Görmüş olduğun gibi alt bölümde posta, kişiler, takvim ve mesajlaşma ikonları bulunuyor. Bunun yanı sıra istediğin zaman kişisel bölümüne geçmene, yani e, özelim bölümüne geçmen için sol tarafta bir ikon oluşturmuş. Bu da kişisel. Bastığın an normal Android arayüzüne dönebiliyorsun. Ee, sağ tarafta iş listelerim bulunuyor. Buraya çeşitli listeler ekleyebiliyorsun. Kendine özel e, burayı farklı şekilde özelleştirebiliyorsun. Uygulamaya giriş yaparken mail adresini kaydediyorsun demiştim. Hı hı. Buraya iş mail adresini kaydettikten sonra iş maillerini sadece buraya geliyor. Hı hı. Normal Android arayüzünden iş maillerine ulaşamıyorsun. Hı hı. Sadece işim özelim uygulaması içerisinde ulaşıyorsun. Hı. Bu da tabii ki e, güvenlik duvarı sayesinde e, dış etkenlere karşı korunmuş oluyor. Turkcell Maxi Plus beş ile mobil asistan uygulamasını kullanıcıların beğenisine sunmuştu. Bu telefonda da mobil asistan uygulaması var ve bu sayede sesli veri girerek, yani bir şeyler söyleyerek telefondan verileri alabiliyorsun. Hı. Bunlar arasında fatura bilgilerim var, kalan dakikalarım var veya sana en yakın eczaneler var veya hava durumu var. Hı. Yani kolaylıkla bugün hava nasıl deyip hava durumunu öğrenebiliyorsun. Hı. Bunun yanı sıra yine MaxiPRO beş ile birlikte gelen özelliklerden bir tanesi akıllı cevap. Hı. Bunu Maxi Plus'ta da görmüştük. Bir toplantıdasın ve telefonun çaldı. Telefonu ters çevirdiğin an e, telefon sessize düşüyor. Hı hı. Ve e, arkasından bir kere üzerine tıklaman yeterli. Senin hazırda e, beklettiğin bir mesajın, yani ayarladığın bir mesajın e, sana çağrı yapan telefon numarasına gönderiliyor. Mesela toplantıdasın ve toplantıdayım diye bir e, akıllı cevap uygulamasına mesaj yazdın. E, aynı şekilde arkasını çevirip telefonu bir kere tıklaman yeterli. Hı hı. Toplantıdayım diye sana çağrı bırakan kişiye mesaj gidiyor. Bu uygulamaların yanı sıra Turkcell MaxiPRO beş ile birlikte e, Turkcell'in sunduğu diğer katma değerli uygulamalar da var. Bunlardan birisi Turkcell Seyahat uygulaması. Turkcell Seyahat uygulaması sayesinde kolaylıkla cep telefonu üzerinden uçak rezervasyonu yaptırabiliyorsun. Bunun yanı sıra biliyorsun İstanbul'da son dönemde trafik oldukça yoğun.
Hı hı.
E, Turkcell'in sunduğu bir yol bilgisi uygulaması var. E, bu yol bilgisi uygulamasına da ufak bir ücret karşılığında aylık ödemeyle, faturana yansıyacak bir ödemeyle sahip olabiliyorsun ve e, yol bilgilerini kolaylıkla görebiliyorsun.
Hı hı.
İstediğin hani açık yolları da bu sayede erişebiliyorsun. Ayrıca T yirmi ürününden beri gelen N F C destekli ürünlerde kullanılan cepte cüzdan uygulaması var. Bu uygulama sayesinde kolaylıkla yakın alan iletişimini kullanarak e, alışveriş yapabiliyorsun veya telefonunu K G S cihazı olarak kullanabiliyorsun.
Hı hı.
E, bunun için de kolay bir arayüz geliştirmiş Turkcell ve kendi kredi kartını cepte cüzdan uygulamasına kolaylıkla ekleyebilmem mümkün. Bu telefon üzerinde gözüme çarpan bir uygulamada Matrix Mobil uygulaması. Özellikle e, borsa üzerinde hani hisse senediyle oynayan kullanıcılar bu uygulamayı çok beğenecek. Çünkü Matrix Mobil uygulaması sayesinde borsayı çok yakından takip edebiliyorlar. Tabii ki hemen şunu da belirtelim. Turkcell sosyal ağ desteğini de unutmuyor.
Hı hı.
Twitter, Facebook ve LinkedIn gibi sosyal ağların uygulaması da telefonda standart olarak geliyor. Ee, genel olarak telefonu toparladığımızda hani bir nokta dört gigahertz'lik işlemcinin oldukça iyi bir performans sergilediğini buradan izleyenlerimize belirtmemizde fayda var. E, Turkcell'in sunduğu dört inç gibi geniş bir ekran var. Android dört işletim sistemi var ve asıl önemlisi ürünün fiyatı. Bu ürüne kullanıcılar sekiz yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatla veya faturalarına yansıyacak e, aylık bedellerle sahip olabiliyorlar. sekiz yüz kırk dokuz T L bence bu telefon için oldukça uygun bir değer. E, benim tavsiyem bu tarz bir telefon alacaklar bu ürüne e, bir göz atsınlar.
Peki bunun Turkcell'in şimdiye kadar ürettiği en iyi telefon olduğunu söyleyebilir misin?
Kesinlikle e, Turkcell şimdiye kadar ürettiği telefonlarda genelde hani biraz daha orta seviyeye hitap ediyordu. E, bu telefonu ile birlikte, yani MaxiPRO beş ile birlikte biraz daha üst seviyeye doğru çıtasını yükseltti.
Peki verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.